Herkese merhabalar, hoş geldiniz. İlk defa izliyorsanız ben Kazim Sanli. Bu kanalda eğitici, öğretici, teknoloji içerikli paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. Bu paylaşımları profesyonel iş hayatım, tecrübelerim ve yapmış olduğum araştırmalara dayanarak dilim döndüğünce sizlere anlatmaya ve göstermeye çalışıyorum. Bu videomuzda ev hanımlarının işine çok yarayacak, tabii eşine yardım eden arkadaşlarımızın, abilerimizin, kardeşlerimizin de işine çok yarayacak bir elektrikli süpürgeden bahsedeceğim. Bunun kutu açılımını yap, yapmayacağız bu sefer. Kutu açılımını yaptık. Biraz kullandıktan sonra deneyimlerden ve kullanımından, performansından bahsedeyim diye daha sonra çekmeye karar verdim bu videoyu. E, şarjlı elektrikli el süpürgesi bu. Uzun e, yapısı var. E, birazdan parçalarını birleştirip takacağız. E, ne gibi e, kullanım, nasıl kullanıldığını göstermeye çalışacağım. Ve performansından e, bahsedeceğim. Memnun muyuz, değil miyiz, tavsiye eder miyiz? Onları göstermeye çalışacağım. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, şarjlı elektrik süpürgemiz bu görmüş olduğunuz süpürge. Şu şekilde yakından göstereyim size öncelikle. Deerma diye bir ürün. Bu kısım hareketli, geçmeli. Şu şekilde güzel bir tasarım yapmışlar. Borusu var. Burada da bir geçme aparatı var. Ayırmak için. Burada toz haznesi. Bu kısımda. Buradan butonları var. Bunları tek tek göstereceğim şimdi. Şöyle arkasından baktığımız zaman burada iki kademesi var bu modelde. Burada şarj ünitesi. Şöyle göstereyim. Şarjı burada. Yakından bakın. üç tane ışığı var burada. Şarjı taktığınızda yanıyor. Yaklaşık yirmi beş dakika boyunca çalışıyor. Burada da şöyle alttan bir tane tetiği var. Tetiği çektiğinizde çalışmaya başlıyor. Tozlar bunun içerisine doluyor. Bu hazneyi buradan göstereceğim birazdan. Söküp çıkartıp temizleyip tekrar yerine takmanız gerekiyor. Bu şekilde.
Şöyle yan yatıralım. Şurayı da çeviriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada hareketli bir parça var. Çalıştırdığınız zaman bu dönüyor. Dönerek çekiyor. Hem aynı zamanda vakum, aynı zamanda da böyle dönerek tozları çekiyor içine, içerisine. Şimdi söküp takılma, takmasını göstereyim. Bir de çalıştırıp bakalım nasıl çalıştığını. Önce isterseniz bir hazır takmışken, parçaları yerindeyken bir çalıştırıp çalışmasını görün. Şöyle tutuyorsunuz. Buradan çekiyorsunuz bir kere. Gördüğünüz gibi burada da, burada şarj ışıkları yanıyor. Şöyle gördüğünüz gibi çalışması gördüğünüz gibi çok basit, pratik, çok da ağır değil, hafif. Yani temizliklerde rahatça kullanabilirsiniz. Şimdi parçaları söküp takmaya göstereyim.
Evet arkadaşlar, şimdi parçaları birbirinden ayırmaya bakalım. Şurada gördüğünüz butonlara bastığınızda geri doğru çek, geri doğru çektiğinizde bu parçayı ayırmış oluyorsunuz gövdeden, saptan. Şarj edeceğiniz zaman bu şekilde bunu çıkartıp şarj cihazını takıp şarj edebilirsiniz. Komple taşımanıza gerek yok. Bu şekilde taşıyabilirsiniz. Bunu çıkardıktan sonra şu toz haznesini çıkarıp arada temizlemeniz gerekiyor. Onu da nereden çıkartıyorsunuz? Şurada buton var yine. Aynı şekilde kırmızı bir butonu var. Buna basıyorsunuz. Bunu yukarı doğru çekiyorsunuz. Şu şekilde elinizde kalıyor. Şu şekilde. Bunun da şurada yine bir butonu var. Butona bastığınızda bu kapak açılıyor. Şu hazneyi temizleyip güzelce ondan sonra tekrar kapatıyorsunuz. Bu şekilde bastığınızda kapatıyorsunuz. Sonra yine aynı şekilde bakın şurada delikler var. Şurada, şurada ve şurada bir tane çentik var. Şurada da bir delik var. Şimdi bunun üzerinde de o şekilde delikler var. Bakın şu uç bu şekilde şuraya gelecek şekilde şuraya gelecek şekilde takıyorsunuz. Sonra bunu böyle üzerine bastırtıyorsunuz, bastırıyorsunuz ve çıt sesini duymanız lazım. Kilitlenmesi lazım bunun. Böyle çektiğinizde gelmemesi gerekiyor. Bu kadar basit, pratik. Sonra bu boruyu yine aynı şekilde. Burada gördüğünüz gibi şurada bir ekstra bir şey var. Bakın. Şurada iki tane pim var. Bu pimlerden enerji gönderiyor alt tarafa. O dönmeyi buradan gönderdiği enerjiyle sağlıyor. Şimdi bunu takalım yerine şu şekilde yine. Böyle bastırıyorsunuz. Geçiyor. Şimdi uç kısmına geliyoruz. Uç kısmında da yine burada çıkartmak isterseniz iki tane farklı aparatı var bunun. Bunu çıkartıp onları da takabiliyorsunuz. Yine basıyorsunuz düğmeye ve geriye doğru çekiyorsunuz. Çok basit, pratik. Bunu da ayrıca böyle çıkartıp tek tek de temizleyebilirsiniz. Böyle dönüyor bu. Oynuyor. Gördüğünüz gibi. İç kısmı böyle yine.
Yine bu şekilde takıyorsunuz. Çok pratik. Toplaması, çıkarması, dağılması çok pratik. Evet arkadaşlar, bu videoda e, şarjlı Deerma marka el süpürgesini tanıtmaya çalıştım. Kullanımını anlatmaya çalıştım. Parçalarının söküp takmayı nasıl yapacağınızı göstermeye çalıştım. E, çok pratik bir e, ürün. Yani hafif de evde hızlıca böyle kabaca evin tozunu alabilirsiniz. E, iki tane kademesi var gösterdiğim gibi. Şarj, üç kademe şarjı var. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika boyunca çalışabiliyor. Daha sonra şarja takmanız gerekiyor. E, onun dışında bir tık daha güçlü olabilirdi. Yani vakumu normal el süpürgesi gibi, yani elektrikli süpürgeler, kablolu elektrikli süpürgeler gibi değil. Yani wattı da zaten o kadar yüksek olmadığı için normal, yani böyle kabaca e, evin tozunu alabilirsiniz hızlıca, kabaca. Ama çok ayrıntılı, böyle çok e, güçlü performanslı bir şey beklemeyin. E, ama işinizi görür. Yani böyle kabaca evin tozunu alabilirsiniz rahatlıkla. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olur. Bir başka eğitici, öğretici, teknoloji içerikli videoda görüşmek üzere. İyi kalın, hoşça kalın.